Tarifim için öncelikle kaynar suya yarım yemek kaşığı tuzu ilave ediyorum. Ardından bir yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum ve bir bardak fiyonk makarna seçtim ben. Küçük makarnalar bu tarife daha uygun. Şimdi makarnaları güzelce ilave ediyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Yarım demet semizotu kullanacağım. Semizotunun şöyle sadece yaprak kısımlarını kullanacağım bu tarif için. Temizlik için öncelikle şöyle biraz sirke veya karbonatlı su yapabilirsiniz. Makarnalar haşlanırken bunlar da burada suda şöyle güzelce temizlensinler. Kök kısımlarını da atmayacağım. Yarın bunlarla da semizotu konservesi yapmayı düşünüyorum. Geçen sene yapmıştım. Bir sene boyunca kaldı ve gayet de güzel. Lezzetinden hiçbir farklılık yoktu. Gayet güzeldi lezzeti. Onun için semizotu konservesi yapmak için kenara ayıracağım. Semizotları burada temizlenirken ben makarnaya bakayım. Şöyle istediğim yumuşaklığa gelmiş. Normal makarna haşlar gibi ama çok dağılmasına müsaade etmeden, çok fazla yumuşatmadan şöyle biraz haşlayın. Sıvı yağ koymamın sebebi de birbirine yapışmaması. Eğer makarna haşlarken 1-2 yemek kaşığı yağ eklerseniz gördüğünüz gibi bu şekilde birbirine asla yapışmayacaktır ve rahat edeceksiniz. Şimdi süzmeye alıyorum makarnamı. Yazın yapabileceğiniz gerçekten çok güzel bir tarif. Şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar yoğurdu güzelce çırpıyorum. Üzerine yarım çay kaşığı tuzu ilave ediyorum. Şöyle birkaç diş sarımsak da çok güzel yakışıyor. Hemen güzelce tekrar karıştırıyorum. Biraz da mısır kullanıyorum. Yarım su bardağı mısırı ekliyorum. Haşlamış olduğum bir bardak makarnayı da ekliyorum. Boncuk makarnayla da olabilir. Küçük makarnaları kullanırsanız daha güzel olur. Ve semizotlarımı da ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. İyice yoğurda yedirelim. Ferah ferah gerçekten çok lezzetli bir tarif. Şu haliyle bile gerçekten çok lezzetli ama son dokunuşu daha yapılacak. Dilerseniz siz yoğurdun yanı sıra bir miktarda mayonezle yoğurdu çırpıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Ben yaz olduğu için ve çok sıcak olduğu için mayonez ilave etmedim. Üzeri için şöyle birkaç tane ceviz küçültüyorum. Zeytinyağını da biraz kavuracağım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben şu anda zeytinyağı kullanıyorum. Üzerine hemen cevizleri ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı da kırmızı tatlı biber ilave ediyorum. Şöyle 10 saniye kadar çeviriyorum. Çıtır çıtır olsun diye cevizler ve biber de rengini bıraksın diye. Çok fazla değil. 10 saniye yeterli olacaktır.
Şahane oluyor gerçekten. Yaza uygun çok fresh bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.